İddia. Öğrencileri diyorlar ki, Bediüzzaman, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisiyle yalnız bir devleti değil, dünya yüzündeki milletlerin idaresi ona verilse, onları selamet ve saadet içinde idare edecek bir iktidar ve inayete maliktir. İddiaya cevap. Burada çok şey söylenebilir. Ancak kısaca Bediüzzaman Hazretlerinin zalimlere hitaben haykırdığı şu sözlerini nazara vermekle yetineceğiz. Bu sözler yukarıdaki ifadelerin tartışmasız bir hakikat olduğunun açık göstergesidir. Beraetimizden sonra Denizli'de beni tarassudla taciz edenlere ve büyük amirlerine ve polis müdürüyle müfettişlere dedim: Risale-i Nur'un kabil-i inkar olmayan bir kerametidir ki, 20 sene mazlumiyet hayatımda, yüzer risale ve mektuplarımda ve binler şakirtlerde hiçbir cereyan, hiçbir cemiyetle ve dahili ve harici hiçbir komiteyle, hiçbir vesika, hiçbir alaka 9 ay tetkikatta bulunmamasıdır. Hiçbir fikrin ve tedbirin haddi midir ki bu harika vaziyeti versin? Bir tek adamın birkaç senedeki mahrem esrarı meydana çıksa elbette onu mesul ve mahcup edecek 20 madde bulunacak. Madem hakikat budur, ya diyeceksiniz ki pek harika ve mağlup olmaz bir deha bu işi çeviriyor veya diyeceksiniz gayet inayetkârane bir hıfz-ı ilahidir. Elbette böyle bir dehayla mübareze etmek hatadır. Millete ve vatana büyük bir zarardır. Ve böyle bir hıfz-ı ilahi ve inayet-i Rabbaniye'ye karşı gelmek firavunane bir temerrüttür.